Değerli arkadaşlar, Makro İktisat Soru Çözüm Kampı'nın bir yeni videosuna daha hoş geldiniz. on ikinci soruda kalmıştık. Bu videoda e, bir on soru daha inşallah ilerleyeceğiz. Konuları tekrar ederek sizlerle birlikte. Şimdi on ikinci soru diyor ki toplam arz doğrusunun pozitif eğimli olduğu bir ekonomi diyor. Teknolojik bir gelişme yaşanması durumunda aşağıdakilerden hangisi meydana gelmez? Şimdi burada bize toplam arz doğrusunu tarif etmiş. Nasıl olduğunu. Çünkü iktisadi okullara göre herhangi bir e, arz doğrusunu da bize tarif edebilirdi. Ekonominin hasılası ve fiyatlar genel düzeyi arasında pozitif eğimli bir toplam arz doğrusu, negatif eğimli bir toplam talep doğrusunun var olduğu bir durumda ekonomi E denge noktasında olduğunu düşünüyoruz ve ekonomi Y sıfır hasıla denge seviyesinde ve P sıfır denge fiyatlar genel düzeyinde olduğunu düşündüğümüzde diyor ki arkadaşlar soruda ekonomide e, teknolojik bir gelişmenin var olması ekonomideki toplam arz doğrusunun sağa doğru kaymasına sebebiyet verirken dolayısıyla ekonomide yeni bizim için hasıla seviyesi eskisine göre daha yüksek bir noktada meydana gelirken yeni fiyatlar genel seviyemiz ise eskisine göre daha düşük bir noktada oluşacak ve ekonomide fiyatlar genel düzeyi fiyatlar genel düzeyi azalış gösterirken ekonominin hasılasında bir artış meydana gelir. Hangisi meydana getirmez diyor soruda. Fiyatlar genel düzeyin azalması meydana getirir. Toplam arz doğrusunun sağa doğru kaymasını tabii ki meydana getirir. Milli gelirin arttığını zaten söylemiştik. Milli gelir artması durumunda ülkedeki istihdam koşulları artar. Hatta işsizlik de azalacaktır. Ancak işsizlik artış göstermez. Az önce dediğim gibi işsizlik ne olacaktır arkadaşlarım? Azalır diyeceğiz. Cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkmalı idi. on üçüncü soruya baktığımızda ekonomideki problemlerden ikisi olan işsizlik ve enflasyon arasındaki ilişkinin gösterildiği eğri. Ben size demiştim ki arkadaşlar bir önceki fasikülümüzde ekonomide enflasyon ve işsizliği bir arada gördüğünüzde aklınıza üç tane durum gelmesi lazımdı. Birincisi stagflasyon, ikincisi Phillips eğrisi, üçüncüsü iktisadi hoşnutsuzluk endeksi demiştim. Dolayısıyla Phillips eğrisinin eksenlerinde ne vardı? İşsizlik ve enflasyon. Burada soruda şöyle yanıltabilir bize. Diyebilir ki ekonomide e, orijinal Phillips eğrisinin eksenlerinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaktadır derse orijinal Phillips eğrisinin dikey ekseninde nominal ücretlerdeki artış oranı yer alırken yatay eksende ise işsizlik oranı yer alacaktır. O yüzden bize Phillips eğrisinin normal Keynesyen Phillips eğrisini mi soruyor yoksa orijinal Phillips eğrisini, Phillips'in bulmuş olduğu orijinal Phillips eğrisini mi soruyor? Onu iyi analiz etmemiz gerekiyor arkadaşlar soruda. Gelelim soru on dört.
on dördüncü sorumuz der ki, klasik iktisadi anlayışa göre yukarıdaki öncüllerden hangisi ve hangileri doğrudur? İşsizlik iradi olarak karşılaşan bir problemdir. Doğru. Ekonomi zaten tam istihdamdadır. İşsizlik yoktur. Varsa da iradidir demiştik videolarımızı takip ettiyseniz. O yüzden birinci öncülümüz doğru. Şıklarda mutlaka bir yer almalı. O da zaten sadece B seçeneği kalıyor galiba. İktisadi ajanlar mevcut tüm bilgilerden yararlanır demiş. Hayır, yine burada biz yeni klasiklerle klasikleri karıştırmamızı istemiş. Tüm bilgilerden değil, ekonomideki tam bilgiden yararlanır olacak. İkinci öncülümüz şıklarda olmayacak. İki hatalı. İktisadi yanılgı yoktur. Evet, çünkü tam bilgi vardır. Emek arzını boş zamandan elde edilen fayda belirler. Doğru arkadaşlar. Burada da klasiklerde geriye doğru dönen emek arz doğrusu vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Cevabımız B seçeneği bu arada. Ben şu geriye doğru dönen emek arz doğrusunu şöyle bir çizeyim. Emek arz doğrusu ve ücretler arasında ilk önce pozitif eğimli sonra negatif eğimli olarak bükülen bir e, L S vardı bizim için emek arz doğrusu. Emek arz doğrusunun şurası birinci bölümü, şurası ikinci bölümü olursa, yani şöyle bölersek birinci bölüm pozitif eğimli bölüm, ikinci bölüm negatif eğimli bölüm olarak karşımıza çıkar. Pozitif eğimli bölümde değerli arkadaşlarım, ekonomide ücretler arttıkça işçiler emek arzlarını arttırdığını görüyoruz. Çünkü burada birinci bölümde, birinci bölgede, yani emek arz doğrusunun pozitif eğimli olduğu bölgede e, işçiler için çalışmanın faydası büyüktür boş zamanın faydası şeklinde ne yapmamız lazım? Yazmamız lazım. Çalışmanın faydası boş zamanın faydasından daha fazladır. Ve yine burada, burada ikame etkisi büyüktür gelir etkisi demiştim arkadaşlar. Gelir etkisi. Bunun da sebebi kişiler e, boş zamandansa çalışmayı ikame ettiklerini düşünmüştük. Negatif eğimli kısımda ise burada da boş zamanın faydası artmaya başlar. Boş zamanın faydası büyüktür bizim için çalışmanın faydasından. Artık boş zaman daha değerli bir hal alıyor arkadaşlar bizim için e, negatif eğimli bölgede. Burada da o zaman diyeceğiz ki gelir etkisi büyüktür ikame etkisi olarak karşımıza çıkacaktır. Hatırlamış olduk böylelikle emek arz doğrusu klasiklerde. on beşinci ve on altıncı sorulara baktığımızda diyor ki yukarıdaki değişkenlerden hangisi veya hangileri akım değişken değildir? Şimdi akım değişken dediğimiz şey zamanın belli bir aralığında, belli bir döneminde ölçülebilen, bir başlangıç ve bitiş tarihi olan aralıkta ölçülen değişkenlerdir bizim için. Ve burada bir genellememiz vardı. Her türlü e, gelir akım değişken demiştim arkadaşlar.
Şimdi baktığımızda bizim için tasarruf bir gelir kalemidir. Harcanabilir gelir de zaten adı üstünde bir gelir kalemidir. O yüzden tasarruf ve harcanabilir gelir benim için nasıl bir değişkendir? Zamanın belli bir aralığında ölçülebilen akım değişkendir. Oysa toplam istihdam ve servet bunlar ekonomide belli bir zamanın anında sadece belli bir tarihte ölçülebilen değişkenler olup bunlar da stok değişken olarak karşımıza çıkıyor. Hangisi akım değişken değildir? bir ve iki stok değişkendir. O zaman cevabımız bir ve iki olacaktır. Uzun zamandır aslında sorulmayan bir soru. O yüzden neden gelmesin böyle bir soru diyebiliriz. on altıncı soruya baktığımızda arkadaşlarım on altıncı soru bizim için bir tüketim tasarruf fonksiyonuna benziyor soru. Harcanabilir gelire bağlı olmayan tüketimin beş yüz birim olduğu, yani otonom tüketimin beş yüz birim olduğu, beş yüz birim olduğu ve çarpan katsayısının K'nın beş olduğu bir durumda tasarruf fonksiyonu nasıl yazılır? Arkadaşlar bizim için tüketim fonksiyonu C eşittir C sıfır artı C Y D şeklinde yazılır. Tasarruf fonksiyonu ise S eşittir eksi C sıfır artı S Y D olarak yazılabilir. Arkadaşlarım o zaman bizim için otonom tüketim beş yüz ise eksi otonom tüketim bizim için eksi beş yüz olacak artı. Çarpan katsayısını vermiş bir bölü bir eksi C eşittir beş demiş. Ben buradan küçük c'yi bularak aslında C ve S'nin toplamının bir eşit olduğunu bularak S'yi de bulabilirim. Dolayısıyla buradan bizim için C arkadaşlar ne olarak çıkacak? sıfır nokta sekiz olarak çıkıyor buradan içler dışlar çarpımından. O zaman şuradaki küçük c sıfır nokta sekiz, buradaki küçük s ise sıfır nokta iki Y D olarak karşıma çıkıyor. O zaman cevabımız eksi beş yüz artı sıfır nokta iki Y D olarak karşımıza çıkacaktır değerli arkadaşlar. E, genelde sınavlarda tüketimden tasarrufa fonksiyonuna çevirme e, soruları gelebiliyor. O yüzden bunları bilmekte fayda ve yarar olduğunu düşünüyorum. Evet, on yedi ve on sekizinci sorulara bakalım isterseniz. Çok da vakit kaybetmek istemiyorum. Önemli konulara zaten değiniyorum sorular içinde. Harcanabilir gelirde iki yüz birimlik bir artış olduğunda tüketim ve tasarruf harcamaları bu durumdan nasıl etkilenir diyor. Arkadaşlar harcanabilir gelir bir defa Keynes'in ortaya atmış olduğu bir kavramdır. Diyor ki ekonomide harcanabilir gelirde meydana gelen bir değişim ekonomide ilk önce tüketimi etkiler, tüketimi arttırır. Daha sonra tüketim belli bir süre sonra tüketim ne yapar? Doyar. Daha sonra bu harcanabilir gelir artışı ekonomide ne yapacaktır? Tasarruf harcamalarını artıracaktır. Yani tasarrufları artıracaktır. Çünkü e, Keynesyen analizde, Keynesyen analizde bizler için tüketim ve tasarruf harcanabilir gelirin bir fonksiyonudur. Harcanabilir gelirin artması hem tüketimi hem tasarrufu arttırır. Her ikisi de e, aralarında pozitif yönlü bir ilişki vardır. Ve burada çok önemli harcanabilir gelir artışı hem tüketim harcaması artışından hem de tasarruf artışından daha büyüktür. O zaman yani delta Y D büyüktür delta C'den, yine delta Y D büyüktür delta S'den. O yüzden değerli arkadaşlarım tüketim artar ancak tüketim artışı iki yüz birimden daha az olur. Yine tasarruf da artar ancak tasarruf artışı da iki yüz birimden daha az olacaktır. Çünkü bizim için delta Y D, delta Y D delta C artı delta S'nin toplamından oluşur diyebiliriz dışa kapalı bir ekonomide. Aşağıdakilerden hangisi diyor on sekizinci soru toplam talep eğrisinin negatif eğimli olmasına yol açan etkenlerden birisidir. Değerli arkadaşlarım toplam talep doğrusunun negatif eğimli olmasının üç tane sebebi vardı. Bunlardan birincisi Pigou etkisi, reel balans etkisi, servet etkisiydi. İkincisi Keynes etkisi demiştik. Yani faiz oranları etkisi. Üçüncüsü ise açık ekonomi ya da dışı açık ekonomi etkisi olarak karşımıza çıkıyor. Burada şıklarda reel balansı vermiş bize ama e, bunu aynı zamanda Pigou etkisi de diyebiliriz. on sekiz geçtim, on dokuzu yirminci sorular. on dokuzuncu soru diyor ki dışa kapalı bir ekonomide marjinal vergi haddinin sıfır nokta otuz beşten şey sıfır nokta ondan sıfır nokta otuz beşe çıkartılması. Yani üç kattan daha fazla ekonomideki vergi oranlarının aslında arttırılmasından bahsediyor soru. Yani küçük t'nin artması. Küçük t'nin artması hangisi meydana getirmez diyor arkadaşlar. Şimdi küçük t artması demek bizim için e, çarpan değerini etkileyen, yine ekonomideki A E toplam planlanan harcamalar doğrusunun eğimini etkileyen I S'nin ve yine keza I S'ye göre yine A D'nin de eğimini etkileyen bir durumdur. Şimdi bu arkadaşlarım harcama çarpanı değerini azaltıcı bir etki doğuracaktır. Harcama çarpanının değerinin azalması ise K bölü B'den, yani K çarpı B bir bölü K bölü H'tan ne yapacaktır? I S'nin eğimini etkileyecek. K'nın azalması eğimi arttırırken esnekliği azaltacak. Bu durum I S'nin daha dikleşmesine, dik bir I S olmasına, keza A D'nin de görece daha dik bir A D olmasına sebebiyet verecektir. Yine vergi oranlarının artması A E toplam planlanan harcamalar doğrusunun ise yatıklaşması manasına gelecektir. Bakalım şıklarda neler aramış. E'den başlıyorum. Marjinal vergi haddinin değişimi I S'nin dikleşmesine sebep olur. Doğru. Toplam harcamalar eğrisinin yatıklaşmasına sebep olur. Zaten demiştim. I S'nin esnekliğinin azalmasına. Evet, şu ikinci ok benim için esneklik de azalıyor. Evet. Marjinal vergi haddinin harcama çarpanının değerini azaltıcı ki K'nın azaldığını zaten söylemiştim. Geriye sadece A seçeneği kalıyor. A seçeneği ne demiş? Toplam talebi azaltıcı etkisi olduğundan, evet toplam talebi azaltır doğru ama sola doğru kaydırmaz, dikleştirerek arkadaşlar diyebiliriz.
Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim yirminci soru. Yukarıda verilen öncülerden hangisi veya hangileri yanlıştır diyor arkadaşlarım. Monetaristlere göre enflasyonun nedeni sürekli parasal genişlemedir. Evet arkadaşlar, monetaristler sürekli parasal genişlemeyi enflasyona sebep olan bir durum olarak görmüşlerdir. İkinci öncül Keynesyenlere göre enflasyonun nedeni kamu harcamalarının tam istihdamı aşacak şekilde arttırılmasıdır. Tabii ki kamu harcamaları tam istihdamdan daha fazla arttırırsanız ortaya ne çıkar? Enflasyonist açık çıkar. Bu da ekonomideki talep fazlası yani enflasyon demektir. Üçüncü öncü bir ve iki doğru. Hangileri yanlıştır diyor. Şıklarda bir olmayacak. bir doğru, iki de doğru, iki de olmayacak. O zaman doğrudan yanıtımız aslında E şıkkı olarak çıkıyor. Ama biz gene üç ve dörde bakalım. Irving Fisher'e göre beklenen enflasyonun artması durumunda nominal faizlerin azalacağını sallamış. Reel faizlerin negatif değer alacağını söylemiş. Arkadaşlar Fisher klasik bir iktisatçıdır. Der ki Irving Fisher, ekonomide e, klasik dikotomiden hareketle aslında parasal değişkenlerin reel değişkenleri etkilememesi yaklaşımından hareketle reel faizler ile nominal faizler ile e, beklenen enflasyon farkı bize reel faizleri verir. Ve ekonomideki bir nominal değişiklik olan, parasal değişiklik olan enflasyon oranında meydana gelen değişmeler nominal faizi aynı yönde ve aynı oranda etkileyerek reel faizin sabit kalmasına sebebiyet verir. Yani ekonomide yüzde delta enflasyon veya beklenen enflasyondaki değişim ile yüzde delta nominal faizlerdeki değişim birbirine eşittir ki reel faizler sabit kalmalıdır. O yüzden üç hatalı vermiş. Taylor prensibinde ise diyor ki gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyonu aştığında Merkez Bankası nominal faizleri değiştirmemelidir. Aksine değiştirmelidir. Hatta gerçekleşen enflasyonun beklenen enflasyonu her ilave yüzde bir aştığı için Merkez Bankası bu talep fazlasını ortadan kaldırabilmek adına e, faiz oranlarını yüzde bir buçuk arttırmalıdır. Her ilave yüzde bir enflasyon fazlası için. O yüzden dördüncü öncülümüzde hatalı olurken cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Baktığımız zaman yirmi birinci soru. yirmi birinci soru demiş ki L M eğrisi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? L M eğrisi dediğimiz şey para piyasası ve para politikasını temsil eden ve ekonomide faiz oranları ve hasıla arasındaki pozitif yönlü ilişkinin gösterildiği bir doğru arkadaşlar. L M doğrusu. Bunun eğimi neydi? K bölü H demiştik. Sağa sola kaydıran sebepler reel para arzı demiştik. Yatırımların faizlere duyarlılığın artması L M'yi sağa kaydırmaz. Doğru. Yatırımların çünkü faizlere karşı duyarlılığı I S'yi etkileyen bir şey. L M'yi etkilemez. Sağa da kaydırmaz, sola da kaydırmaz.
Para talebinin gelire duyarlılığının artması L M'yi dikleştirir. Para talebinin gelire karşı duyarlılığı K demektir. Bunun artması eğimi arttırır, esnekliği azaltır. Esnekliğin azalması ise L M'yi daha dik bir hale getirir. Demek ki B seçeneği de doğru. Çarpan değerinin azalması L M eğrisini dikleştirmez. Evet, dikleştirmez çünkü çarpan L M'yi etkileyen bir husus değildir bizim için. Para talebinin faize karşı duyarlılığının artması L M eğrisini dikleştirir demiş. Bakalım şu paydadaki değişkenin artması, rasyonel ifade eğimin azalması, esnekliğin artması manasına geldiği için esneklik arttıkça L M nasıl olur? Daha yatık bir hal alır. O yüzden dikleştirmez. Ne yapar arkadaşlarım? Yatıklaştırır. Cevabımız bu yüzden B seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, gelelim soru yirmi iki ve bu videonun son sorusu olsun bu. Değerli dostlarım diyor ki e, yukarıdaki şekilde diyor B noktası için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? B noktası bizim için L M'nin altındaki bir nokta, I S'nin ise arkadaşlarım üstünde bir noktadır. Şimdi baktığımız zaman L M doğrusunun altında bizler için arkadaşlar para talebi büyüktür, para arzı. Çünkü L M'nin altında faiz oranları görece L M'nin üstüne göre daha düşük olduğu için iktisadi ajanlar burada para taleplerini arttırırlar. Para taleplerini arttırdığı için tahvil taleplerini azaltırlar. O yüzden aynı zamanda burada tahvil arz fazlası meydana gelecektir. Dolayısıyla L M'nin altında para talebi fazlası ve tahvil arz fazlası vardır. I S'nin üzerinde ise tasarruflar yatırımlardan büyüktür değerli dostlarım. Bunun sebebi ise I S'nin altındaki bir noktaya göre I S'nin üstünde faiz oranlarının daha yüksek bir yer almasıdır. Dolayısıyla yatırımlar tasarruflardan küçüktür. Evet, yatırımlar tasarruflardan küçük. Ancak para talebi para arzından büyüktür. Cevabımız yirmi ikinci soruda A seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır. Değerli arkadaşlar, e, makro iktisat soru çözüm kampımızdaki ilgili videomuz, yani bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.